Evet çok güzel. Saat 5, saat 5. Saat 5.
Ben de yerinde olsam kapıyı kapardım. Yalnız Ulaş sana 5. Gece geliyor kanka.
Sus bir sus, Foxy gel.
Yayını bitiriyoruz. <laughs>
Abi!
Abi çok iyi.
Modem düştü. Nereden çıktı?
Dur dur. Ben de bilmiyorum. Bak şimdi geliyor. Senin şom ağzını.
Dur.
<laughs> Yine korktuk.
Abi ne yapabilirim ya? Şöyle gelelim.
Abi çok iyiydi. Pardon sen.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.